Ama var ya, burada biraz zor gibi geliyor. Bu evde yani. Çok düşündüm bugün. Başka bir yere taşınalım.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Ciddiyim. Vallahi. Kötü anılarım var senin bu evde. Sonra çevre, komşular, momşular. Ne tarafa dönsen yaşadıklarını hatırlıyorsun. Kolay değil tabii. Ben de soğudum. Gel kurtulalım şundan. Daha güzel bir ev bulalım. Şöyle boğazda. Gemiler geçsin önünden. Gece başka, gündüz başka manzara. Karışan, görüşen yok. Oh, mis!
Hayatta olmaz. Çıkar bunu aklından.
Daha iyi olur diye düşündüm. Rahat etmem babında.
Düşünme. Bir daha da teklif etme bunu bana. Dünyanın parasını harcadın buraya. Uğraştın o kadar. Zamanını verdin. Yazık değil mi şimdi sil baştan? Hep sen mi beni düşüneceksin? Ben de seni düşündüğüm için söylüyorum. Onca masraf boşa mı gitsin yani? Kolay kazanılmıyor para. Haksız mıyım anne?
Ben karışmam. Sizin bileceğiniz iş.
Yeni eve harcayacağımız parayla seyahate çıkarız. Avrupa'ya gider gezeriz beraber. Daha iyi olmaz mı? Ha? Meyve getireyim ben.
Yine ay doğuyor, yine günler uzak, uzanır geceler ah yüzüme, dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar.
Alo.
Neredesin kızım? Kapatıyordum neredeyse.
Duymadım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
Aman hiç sorma beni, bir sürü dert. Evde misin?
Hı hı.
O da evde mi?
Evet, ne oldu?
Hiç sordum öyle. İyisiniz değil mi?
İyiyiz. Merak edilecek bir şey yok.
Yarın bitiyor hayırlısıyla.
Evet.
Oh, dua ediyorum inşallah bir aksilik çıkmaz.
İnşallah.
Bana bak. Mahkemeden sonra ara beni. Habersiz bırakma.
Ararım.
Çok konuşamıyorum şimdi, hadi. Güzel haberlerini bekliyorum. Hadi iyi geceler.
Sana da.
Üf. Şevket! Biz çıkıyoruz oğlum. Ay duymadı.
Çarşıya nereye gideceğiz?
Öyle oradan oraya gezecek halimiz yok. Bir alışveriş merkezine gideriz.
En iyisi hepsi bir arada çıkar.
Güzelimin okul alışverişini yaptıktan sonra oturur yemek de yeriz. Ha?
Seslendim duymadın. Çıkıyoruz biz.
Ben de gidiyorum.
Heh, beraber çıkarız.
Hoşça kal baba.
Güle güle oğlum. Hayırlı işler.
Hadi babacığım. Sen bir şey istiyor musun?
Yok kızım, sağ ol.
Tamam.
Ayşe hadi giy kızım ayakkabılarını. Şoför bekliyor bir saattir.
Ayşe.
Gel kızım.
Önce seni inşaata bırakalım istersen.
Benim için yolunuzu değiştirmeyin canım. Binerim şimdi bir minibüse.
Sen bilirsin.
Şirket arabası mı bu?
Hı.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Hadi size iyi alışverişler.
Sağ ol oğlum. Allah işini rast getirsin.
Geç anneciğim.
Akşam işten direkt düğüne giderim ben.
Üstünü değiştirmeye gelmeyecek misin eve?
Yok, kıyafetimi yanıma alacağım.
Cebin çalıyor.
Duydum. Alo?
Günaydın. Uyandırmadım değil mi?
Yok canım. Kahvaltı ediyordum, çıkacağım birazdan.
Gece aramadın, merak ettim.
Geç çıktım oradan. Uyumuşsundur diye aramadım.
Nasıldı kına gecesi? Eğlendin mi?
Hı, güzeldi.
Sevindim.
Evet. Hı.
Ne yapıyorsun? Ayıp.
Şşt. Gelinliği öyle bir anlatmış ki kaç tane sipariş aldım.
Çok güzel. Bugün görüşelim mi bir ara?
Çalışıyorum.
Akşam dedim canım. Akşam.
Akşam da düğüne gideceğim.
Ha.
Dün gece kına vardı, bu gece de düğün.
Ekiliyor muyum dedim ben de.
Ne alakası var? Kaç gün önce söylemiştim sana, unuttun mu?
Hafta sonu diye kalmış benim aklımda. Neyse, gün içinde konuşuruz yine.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok ayıp.
Düğünü 5 yıldızlı otelde yaptıklarına göre oğlan tarafı zengin herhalde.
Hı. Kız tarafı da öyle. Evlerini bir görsen, ooo. Çok mütevazılar ama. Cana yakın insanlar. Kız müşteri diye geldi, arkadaş olduk.
Ne güzel. Çevren değişiyor bak. Güzel ortamlara girip çıkıyorsun.
Dün kına, bugün düğün. Ah, eğlenceden eğlenceye. <laughs>
Eğlenecek tabii. Gencecik o daha. Bu gece de git, güzel tadını çıkar. Çok çalışıyorsun valla. Hak ediyorsun sen. Aa, ver canım bardağını.
Günaydın. Leyla? Leyla.
Leyla neredesin merak ettim.
Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o
Kırık kanatlarıyla her mevsim yanlış iklimlere uçan kuş geri döndü.
gözlerinden akan yaş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.